Samatya Kralı.
Evet, ne var?
Arkadaş nasıl bir kültür karmaşasıysa artık dizaynı kes.
Hmm. Ne istiyorsunuz benden?
Ha.
Şey, bizim bir arkadaşımız kayıp da biz onu arıyoruz.
He.
E, ne yapalım sayın teknik adam? Burası kayıp arama bürosu mu? Hı? Yakında burada adres sormaya da gelirler.
He.
<laughs> Sanki burası büfede krallık değil. Halbuki resmen krallık burası. Ha. Askerler! Atın bunu üçünü de kuyuya.
Allah Allah.
İndir o silahı. İndir o, indir o silahı. Şşş.
Ya indirsene arkadaş.
Hafız indir o silahı.
Ya arkadaşım dur bir saniye bir şey açıklayacağım.
İndir onu. İndir onu.
Metin amca Allah aşkına yine ga- gaza geldin.
Ya indir onu.
Askerler maskerler kuyular. Ya Mecnun'u arıyoruz biz. Mecnun'u Mecnun'u.
Ya Metin amca hiç yani adam kuyuya atılır mı ya?
Ha?
Çok da umurumdayız sanki. Hadi atın bunları kuyuya. <laughs> Atın, hadi. <laughs> Kötüyüm ben, kötü. <laughs>
Ben yolu tamam yolu söyle giderim.
Kötüyüm, kötü.
Elimin ter...
Atın.
Al işte. Biz kabusumuzdan dişimiz çekilerek uyanalım. Adam kahkaha atarak uyansın. Tabii zenginin kabusu bile başka oluyor.
Ben kötü değilim. Ben kötü bir insan değilim. <laughs>
Elbette kötü değilsin evladım. Elbette değilsin. Hadi kalk ayağa, kalk kalk. Zaman kötülere karşı ayakta kalma zamanı. Hadi.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Ya kuyuya adam atmak mı kaldı bu devirde? Delilik bu.
Ha, delilik ha. Yavrum. This is Samatya. Saniye.
Oh! Ne yapıyorsun?
Nasıl ya? Atacağım onu.
Oh. Ne yapıyorsun ya?
Ya bakmayın siz benim bu halime, eskiden Kur'an çarpsın var ya bayağı buraya kadar açıp kapatabiliyordum ha. Vallahi bak. Çok hamlamışım. Sporu bırakmamak lazım gençler. Vallahi spor. Bir daha bir o son bir kez şey yapayım.
Ah, ah.
O zaman direkt normal.
Ah, ah, ah.
Hoş geldin Kamil.
Hoş bulduk abi.
Ne yaptın? Bir gelişme var mı?
Yok abi.
Ya.
Yavuz. Şş, Yavuz. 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 Yavuz uyan.
Ne oluyor?
Uyan Yavuz.
Ya Kamil niye uyandırıyorsun beni?
Ya adamlar kuyuya atacaktı seni, ondan uyandırdım.
Abi geçtik oradan çıktık biz yolumuza devam ediyorduk ne güzel ya.
Ne, çıktınız mı? Nasıl çıktınız ya? E, adamın bütün garezi bana mıymış yani ya?
Ya arkadaş al işte al. Al İsmail tek kaldı. Allah'ım ya Rabbim Kamil ya.